Türkiye'nin en başarılı kadınları hafta içi düzenlenen Yılın Kadınları ödül gecesinde buluştu. İşte o geceden manzaralar.
Heyecanlı güzeller.
Çok güzel, çok mutluyum, heyecanlıyım.
Hazırlıklı güzeller.
Hazırım ya, hazırım artık. Uzun süredir bu mesleği yapıyoruz. Hazırız her şeye yani.
Kalp saçan aşıklar.
Ay yerim seni.
Yakışıklı babalar.
Şu anki tek görevim esasında evime babalık yapmak, kocama eşlik yapmak.
Ünlü isimleri buluşturan Yılın Kadınları gecesinden tüm detaylar. Güzeller Geçidi Su Burcu Yazgı Coşkun'la başlıyor. Çok heyecanlı güzel oyuncu Kırmızı Halı röportajında.
Çok mutluyum, heyecanlıyım. Biraz sonrası için heyecanlıyım.
Sedef Avcı gecenin güzellerinden. Başarılı oyuncuya son dönemin çok konuşulan oyuncu ücretleri soruluyor. Sedef Avcı konu kendi bölüm ücretine gelince tecrübesini konuşturuyor.
Ben arkadaşlarımla bile ne aldığımı konuşmuyorum sizinle de o yüzden konuşamam.
Demet Akbağ davetin şık hanımlarından.
Çalışmadığımız boş gecelerimizden biri de bu. <laughs>
Fedo'nun sahne aldığı mekandaki sirtaki görüntülerine geliyor söz.
Sirtakiniz çok konuşuldu. Tabaklar havada uçuştu. <laughs> Dansınız çok konuşuldu. Neler söyleyeceksiniz?
Ve mekanda da yardımcı da oldunuz. Özellikle yerleri süpürdüğü görüntü olaydı.
Bir yerimize batacak edecek oralarda yerlerde yürüyemedim de üstünde. Ben de kendi işimi kendim görmeye alıştım, süpürüverdim.
Fedo'nun bronzluğuna da değinmeden olmaz.
Valla Fedon'a uzun yıllardır sahnede izlememiştim. Bir kez daha hayran kaldım. Buradan da şunu anladım ki demek güneş bu kadar da zararlı değilmiş. Yani öyle değil mi? Yıllardır güneşleniyor, güneşleniyor dediniz. Şahane, hala daha muhteşem yorumuyla ve sesiyle sahnedeydi. Tebrik ediyorum bir kere daha.
Yasemin K. Allen zebra desenli elbisesiyle gecenin en şık hanımlarından.
I get the feeling, so I'm sure. Hand in my hand because
Stilisti daha da güzel görünmesi için sık sık düzeltiyor kıyafetini.
don't think you wanna know just where I've been. Oh.
Bu şık geceye şıklık katmanın heyecanını yaşıyor ünlü oyuncu.
Ay ben heyecanlandığımda hiçbir iki kelimeyi bir araya getiremem biliyorsunuz. Burada olduğum için çok mutluyum. Yani çok güzel bir akşam olacağı belli. Bir sürü çok sevdiğimiz insan, arkadaşımız, yani beraber olmak maksat. Güzel bir gece için heyecanlıyım yani.
Kıyafetine yapılacak tüm yorumlara hazırlıklı.
Hazırım ya, hazırım artık. Uzun süredir bu mesleği yapıyoruz. Hazırız her şeye yani.
Eski FBI çalışanı olan sevgilisi Erdal Kaya ile barıştığı iddialarını soruyor muhabirler.
Yok ya, Kendisi çok kıymetli bir insan, çok kıymetli, çok değerli, çok sevdiğim bir insan ama öyle bir şey söz konusu değil. Çok sevdiğim, inşallah hayatım sonuna kadar da tanıyacağım bir insan. Sohbetimiz daim olsun isterim. Ama öyle bir şey söz konusu değil.
Aşk soruları karşısında terlerken bilekliği düşüyor güzel oyuncunun.
Ben bir şey demiyorum vallahi ya.
Rica ederim. Birazcık fazla sıkıştırdık ama sizi
Saçmalamayın ya.
Begüm Kütük, Erdil Yaşaroğlu çifti davette.
Bu akşam ödül vereceğim ben. Çok kıymetli bir takı tasarımcısına. O yüzden biraz özenerek geldim.
Gecenin en karizmatik beyefendisi Barış Arduç kameralar karşısında. Yılın kadınlarının ödüllendirildiği gecenin ödül alacak tek erkeği.
Evet, yani çok mutluluk verici, gurur verici bir şey benim için. Ülkemiz için, aslında dünya için çok önemli şeyler yapmış olan kadınlarımızın ödüllendirildiği bir gece. Şahane bir gece. Çok kıymetli buluyorum bu anlamda. O yüzden böyle bir geceyi meşgul ediyor olmak da beni aslında çok mutlu ediyor.
Gupse Özay'ı Çeşme'de sette bırakıp gelmiş.
Kadınlarımız çalışıyor. Topluma, memlekete ve dünyaya güzel şeyler bırakmak için harıl harıl çalışıyorlar. Benim sevgili eşim de onlardan biri. Şu an Çeşme'de bir dijital platform için bir çekimleri var. Hatta ben de oradan geldim. Bugün ve yarın bir takım işlerim var. Sonra döneceğim yanlarına ben de.
Gupse Özay çalışırken iş bölümü gereği Janasya'ya o bakıyor.
Şu anki tek görevim esasında evime babalık yapmak, kocama eşlik yapmak. Öyle bir mesai içerisindeyim. Zaten oradaydım, Çeşme'deydim. Ailemle beraber geldim ve yarın tekrar döneceğim kısmetse. Kendi iş programım da artık bu senin işleri bittiğinde böyle iş bölümümüz var kendi hayatımızda. O zaman da ben kendi işlerime biraz daha yoğunlaşacağım. Şu anki görevim de tadını çıkarıyorum. Bence gayet keyifli.
Gayet en güzel görev galiba babalık.
Galiba olur. Eşlik de güzel, aynen.
Eşine aşık bir romantik olmasının yanı sıra kızına da aşık bir baba aynı zamanda.
Yani aslında çok deklare etmem gereken bir şey değil bizim yaşadığımız ama babalık deyince bu tek taraflı yaşanan bir şey değil. Bunun ortak paydaşlarından biri de sevgili eşim. O yüzden adını anmadan geçmek biraz ayıp olabilir.
Ekranlara ne zaman geri döneceği soruluyor. Barış Arduç aceleye getirmek istemiyor geri dönüşünü.
Bugünden yarına hızlı bir şey yapmak istemiyorum. Önünü arkasını alıp çok fazla üzerine çalışacağımız güzel bir iş çıksın istiyoruz. O yüzden mesaisi biraz uzun olabiliyor. Ve umarım seyircinin de teveccühünü alan güzel bir işte tekrar önümüzdeki sezon dönmeyi planlıyorum.
Geçtiğimiz haftalarda Gupse Özay'dan yeniden beraber oynamak için teklif beklediğini açıklamıştı. Bu açıklamasını yineliyor.
Aynı şeyi söylüyorum, vazgeçmedim. Aynı şeyi söylüyorum, aynen.
Teklif hala gelmedi mi efendim?
Ya kendi aramızda konuşuyoruz, işin latifesi bu biliyorsun. Ama bir gün neden olmasın ki muhakkak da olacak.
Barış Arduç kırmızı halıdayken Meryem Uzerli de geliyor.
Meryem Hanım'la bir proje olur mu?
Neden olmasın?
Meryem Uzerli İstanbul-Berlin arasında mekik dokuyor son birkaç yıldır.
Yani ben zaten biz hep İstanbul'dayız, hep Berlin'deyiz. Yani sadece orada değiliz, sadece burada değiliz. Hep birlikte her zaman bir yerlere gidiyoruz.
Gecenin aşıkları Birce Akalay'la Hakan Kurtaş geliyor.
Çok heyecanlıyım. Geçtiğimiz sene ben yılın bilim insanına Dilek Gürsoy'a ödül vermiştim. Gerçekten çok heyecan vericiydi benim için. O kadar önemli bir kadına. Dünyada ilk, pardon dünyada değil de Avrupa'da ilk yapay kalp naklini gerçekleştiren kadın bilim insanına geçtiğimiz yıl ödül verdim. Bu sene de yılın en iyi kadın oyuncusu ödülüne layık görüldüğümü öğrendim. Çok mutluyum.
Hakan Kurtaş ödül alacak sevgilisiyle gurur duyuyor.
Ben seve seve takip ettiğim bir aktris öncelikle kendisi. Sevgilimden ve aşkımın sonrasında. O yüzden gurur duyuyorum. Böyle güzel gecelerde de hep beraber bu kadar başarılı insanlarla birlikte olmak da çok keyifli. Başarılı kadınlarla birlikte olmak da çok keyifli. O yüzden sevgilimle gurur duyuyorum ve umarım daha iyisi, daha güzelleri hepimizin olur, hep beraber olur.
Beraber. Hep beraber.
Hakan Kurtaş oyunculuğun dışında müzikle de ilgili. Bir gün Birce Akalay'la bir düet düşünür mü?
Biz kendi kendimize söylüyoruz arada ama yani hiç öyle bir şey tasarlamadık şimdiye kadar.
Acaba <laughs> yani her şey hissettiğimiz şeyleri yazıyoruz, hissettiğimiz şeyleri paylaşıyorum. O yüzden kendiliğinden gider, akar gider her şey zaten. Güzel olur.
Vizyondaki Bir Cumhuriyet Şarkısı filmine geliyor söz.
Çok güzel geri dönüşler alıyoruz izleyiciden, izleyenlerden. Çok gururluyuz, çok mutluyuz. Çok sevdiğim meslektaşlarım storyler atıyorlar. İşte gözyaşları içerisinde bitirmişler filmi falan. Çok etkileniyorum tabii. Çok önemli bir iş. Umarım seyircisini de mutlu eder, bulur.
Röportaj biterken Birce Akalay övgü dolu sözlerinden dolayı Hakan Kurtaş'a bakın nasıl teşekkür ediyor.
Ay yerim seni.
Deren Talu dikkat çeken kıyafetiyle kırmızı halıda.
Kıyafet çok ağır değil bu arada. Gayet hafif. Aynen ama kendisi hafif şu an. Çok memnunum kıyafet.
Kardeşi Derin Talu ile birlikte gittikleri Cadılar Bayramı Partisi'ndeki kıyafetlerine geliyor söz.
Güzel, eğlenceli bir geceydi. Eğlendik, öyle kardeşimle gittik. Güzeldi yani.
Hande Erçel geceye en geç katılanlardan.
Başladı mı? Gerçekten. Evet, merhabalar, nasılsınız?
Beraber film çektikleri Barış Arduç'un da davetli olduğunu öğreniyor.
Barış Bey de ödül alıyor efendim.
Öyleymiş, evet. Vallahi çok özledim, onu bir an önce görmek istiyorum.
Serenay Sarıkaya ile birlikte katıldıkları Amerika'daki ödül gecesi ve Amerika seyahatine geliyor söz.
Vallahi güzeldi, çok keyifliydi. Hem tatil oldu hem iş oldu benim için. Güzel geçti.
Daha röportaj bitmeden çevresindekilerin Hande Erçel'i adeta kaçarcasına uzaklaştırması gecenin en tatsız olayı oluyor.
Gerçekten mi ya? Hani gerçekten mi burada röportaj yaparken araya girip bu doğru bir şey mi?
Geçiyoruz ödül gecesine. Meryem Uzerli yılın güçlü kadın dayanışması ödülüne layık görüldü.
Meryem Uzerli dedim bile.
Women Empowerment Award sevgili Meryem Uzerli'ye gidiyor. Yüksek alkışlarınızla Meryem'i davet ediyorum.
Ödül konuşmasında önce halasına seslendi Meryem Uzerli.
Kendimi çok şanslı hissediyorum bu akşam benimle birlikte burada olan Nilgün halam, Nilgün Uzerli var. Benim babamın kardeşi. Ağlama şimdi, tamam. Seni çok seviyorum. Yok, ağlayabilirsin. Ağlamak da hayatta var. Ben çok iyi bilirim. <laughs>
Sonrasında ise konuyu medyada zaman zaman ağır eleştiriler alan kadınlara getirdi.
Genç oyunculara şiddet gösteriyorsunuz. Medya dünyada hele ki. Çünkü diyorsunuz neden sen konuşmuyorsun, neden daha çok bir şey yapmıyorsun? Yani fokus çok kadınlarda. Siz adam olarak neredesiniz?
Meryem Uzerli büyük destek alan konuşmasında Hande Erçel'e destek çıktı.
Yani sağlıklı, maskulen adamlar bize ihtiyacı var. Ve bu sağlıklı maskulen adamlar ya bir taşın altında ya da bir ağacın arkasında artık saklamasınlar. Lütfen ön plana çıksınlar. Çünkü bize sağlıklı, maskulen adamlar lazım. Ben zaten bugün Hande Erçel'e dedim ki ben senin en büyük hayranıyım. Başkalara inanma, benim bu. <laughs> Ve Birce de yanımda oturuyor. Yani inanılmaz, yani birbirimizi yukarıya çekmemiz lazım. Aşağılamamız, yani böyle birbirimize şiddet uygulamayalım.
Gecenin sunucusu Jülide Ateş, Hande Erçel'in ödülünü vermek üzere sahneye Burcu Esmersoy'u davet ederken şu sözleri söyledi.
Ülkemizi Japonya'da temsil etti ve dostluk güzeli seçildi. İki tane, hatta üç tane güzellik yarışmasına girmiş biri olarak bunun çok zor bir şey olduğunun altını çizmek istiyorum.
Burcu Esmersoy'un Jülide Ateş'i düzeltirken söyledikleri güldürdü.
Bu şekilde Burcucuğum.
Ama seni düzeltmek isterim. Çünkü şöyle bir şey.
Tabii ki buyur. Tabii ki.
Dostluk güzeli ne aslında biliyor musunuz? Yani buradaki kızların, benim yarışmada bu arada 70 tane dünyanın en güzel kadınları falan var. 70 ülkeden gelmişler. Gerçekten çok güzeller. Bana dediler ki, çok güzel değilsin ama çok şekersin. Yani ben hep böyle kendimle bir şekilde dalga geçiyorum ama gerçekten çok gururlandığım ödüllerden bir tanesiydi.
Ve Hande Erçel yılın dijital yıldızı ödülünü almak üzere sahneye geldi ve Burcu Esmersoy'a teşekkür etti.
Güzeller güzeli Hande Erçel gelsin istiyorum.
Sevgili Hande Erçel.
Ve ödülü senin elinden aldığım için çok mutluyum. Ayrıca şunu eklemek istiyorum. Gördüğüm en güzel kadınlardan birisi.
Teşekkür ederim.
Hande Erçel'in ödül konuşması duygusaldı.
Hakkımda söylenen bu kadar şeye rağmen Önünüze bu kadar engel konulmasına rağmen bana ödül veriyor olmanız, bu cesareti sergilemeniz benim için gerçekten çok özel, çok gurur verici. Çok teşekkür ederim, beni çok onur ettiniz.
Yılın kadınlarının ödül aldığı gecede yılın erkeği seçilen Barış Arduç ödül konuşmasıyla alkış aldı.
Bu kadar hoş, başarılı kadınlarımızın arasında sahnenin sonunda bir anda kendini burada bulunca insan biraz geriliyor. <laughs> Ama bence bu duygunun çok daha önüne geçen bir başka duygu var. O da gurur duymak. Kendi ilhamlarının peşinden koşan, rağmenlere, bütün rağmenlere rağmen bıkmadan, yorulmadan kendi serüvenini, hikayesini devam ettirebilen, biricik kızım, evladım da dahil olmak üzere gelecek nesillerimize şahane bir ilham kaynağı olabilen bütün kadınlarımıza çok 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 teşekkür ediyorum. Çiçek bahçesinin içindeki tek böcek olmak da ayrıca bir mutlu ediyor beni tabii ki.